Herkese merhaba. Girişimci Kadınların Dijitalleşmesi diyoruz ve serimize devam ediyoruz. Bugün yanımda yine başarılı girişimci kadınlarımızdan bir tanesi var. Serpil Hanım, Serpil Şeyran.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk.
Burada girişimci kadınların dijitalleşmesi derken aslında sizi de örnek göstermek istedim.
Evet.
Çünkü e-ticarette ihracatın başında sayılırsınız diğer örneklerimize göre ama klasik ihracatta çok başarılısınız.
Evet, aynen. Evet. Hı hı.
Dolayısıyla dijitalleşmek neden önemli? Henüz başlangıç aşamasındaki ama çok başarılı girişimcilerimizi de dinlesinler istiyorum. Bu yüzden güzel örneksiniz ve yaşadığınız zorlukları da yine bizim ekip buluşmalarımızda, birliklerimizde ve eğitimlerimizde aktaracağınızı düşünüyorum.
Evet. Bunda kesinlikle eğitim şart. Çünkü
Hı hı.
tamam çok fazla internette bilgi var ama hangisi ne kadar doğru?
Hı hı.
Bir de zaman çok önemli.
Doğru.
Yani doğru zamanı doğru yerde kullanmak çok önemli bizim için bilhassa.
Hı hı.
Benim öyle çok fazla zaman ayıracak, yani bu çok fazla bir bütçe aslında.
Hı hı.
Zaman bir bütçe. O yüzden hani doğru insanlarla görüşmek, doğru yerde olmak ve doğru sonuca varmak önemli olan.
Hı hı.
Bunu da şunu söylemek istiyorum, ihracat. Az önce Navlungo ile ilgili sizinle konuştuk. İhracatta bizim en büyük sorunumuz ne yazık ki lojistik sorunu.
Lojistik.
Biraz da Türkiye'den yurt dışına göndermek çok büyük bir sorun.
O zaman güzel güzel şeyi siz de söyleyelim.
Evet.
Neler var? Navlungo bu projede bize nasıl destek oluyor?
Evet.
Aslında proje destekçilerimizden sadece bir tanesi bu projede.
Hı hı. Şahane.
Navlungo'yla Amerika gönderilerinde girişimci kadınlarımız, birincisi fulfillment, ikisi de depo hizmetlerinde %50 indirimli faydalanacaklar.
Şahane.
Bu oldukça önemli.
Şahane.
ParkPalet desteğini alıyoruz burada. Bir diğeri de ne? Aslında sizin gibi böyle başlangıç aşamasında olup hızlı gönderi tarafında desteğe ihtiyacı olanlar için de %15 indirim sağlıyor.
Şahane.
Ama diyorum ya, gelecekte biraz satışlarımız artsın, daha büyük destekler alacağız kendilerinden.
Olacaktır.
Bunun sözünü de almış olduk.
Sizinle beraber inşallah e-ticaretle, e-ihracatla bu işleri daha da büyüteceğiz.
Hı hı.
Sizinle özellikle tanışmamızın sebebi, istememin sebebi zaten biz kadın girişimciler biraz hele iş hayatında olunca fazla zaman ayıramıyoruz bazı şeylere. Ama sizin gibi insanlarla bunu daha çabuk başarabileceğiz.
Ve sonuca da varacağız.
Biz bu kadın girişimcilerin dijitalleşmesi projesinde bizimle birlikte olduğunuz için öncelikle teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şimdi ben size birkaç soru sormak istiyorum. Çünkü sizin de önemli bir hikayeniz var aslında, paylaşılması gereken bir hikayesi var Serpil Hanım'ın da.
Evet.
Nasıl şirket açtınız, nasıl üretime geçtiniz, nasıl e-ticaret ve ihracat yapmaya başladınız?
Evet.
İhracat tarafında klasik ihracatta oldukça da yüklü ihracatları var aslında baktığımızda.
Evet.
Rakamsal olarak dilerseniz bilgi verin, dilerseniz hani birebirdeki eğitimlerimizde ve mentörlüklerde kadınlarımıza destek için örnek olursunuz.
Yok, önemli. Hı hı. Olur tabii ki. Tabii ki.
Bu süreci anlatır mısınız? Öncelikle nasıl şirket kurdunuz ve hani bunun zorluklarını da dinleyelim, başarı öykünüzü bir dinleyelim.
Öncelikle şuradan başlayayım.
Lütfen.
Liseden sonra üniversite sınavına girdim ve istediğim bir puanı alamadığım için bir sene boyunca boş kalacaktım. O yüzden bir matbaaya grafik için girdim. Ve çok sevdiğim bir şeydi.
Hı hı.
Orada bir sene kadar ustalarla, grafikerle uğraşarak bir şekilde grafik eğitimi aldım.
Hı hı.
Ondan sonra üniversite sınavına girdim ve işletme bölümünü kazandım. Ama bu grafik bana üzerime, zaten oradaki usta demişti, sen buraya girdin bir daha çıkamazsın.
Öyle mi?
Aynen öyle oldu. Sonra grafikerlik hep böyle işim, yani hep okudum, işte birileri bana dedi ki yok işte tez yaz, birisi dedi ki benim dosyamı yap, bir şeyler yap.
Hı hı.
Hani mutlaka bir grafik iş hayatımda oldu.
Hı hı.
Sonra bir firma, yani satın almada genelde çalıştım firmalarda. Ondan sonra aile firmasında Oluklu'yla ilgili bir işimiz vardı. Ben dedim ki ben kendi işimi yapmak istiyorum ve bunu da kullanmak istiyorum dedim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra ben bu işi tamamıyla baskı üzerine, baskılı kutular üzerine yapmaya başladım.
Hı hı.
Ondan sonra kendi şirketimi kurdum. Burada tabii bizimkilerin de bir şeyi olmadı dersem yalan olur. İşin gerçeği o, yani destek mutlaka tabii ki, tabii ki çok önemli bunlar.
Destek aldınız. Peki. Kaç yıl oldu şirket kuralı bu sektörde?
2005'te kurdum, 17 yıl oldu.
Hı hı. Maşallah, harika.
Evet.
Peki.
Önce iş şahıs firmasıyla başladım.
Hı hı.
2010'da işte limited olarak.
Hı hı.
2010'da hatta fuarlara katılmaya başladık bu arada. Yurt içinde katıldık önce. Hatta ilk yurt dışı firmamı CNR'daki fuarımda aldım.
Şahane.
Çok güzel. Ondan sonra yurt dışı fuarlarına katılmaya başladık. Oradan da çeşitli firmalar geldi.
Evet. İhracat serüveni aslında böyle başlıyor.
Evet.
Fuarlar aracılığıyla başlıyor ve Türkiye'deki fuarlardan yurt dışındaki fuarlara kayıyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen.
Aslında ürettiğiniz ürün de bence niş ürün. Hani yurt dışı pazar yerlerini bildiğimiz için söylüyorum.
Evet.
Ki onların analizleri zaten yapıldı. Hani satış hacimleriniz de bu anlamda belli. Ama ben yine de hani şeyi anlatmanızı çok istiyorum. Yani mutlaka zorluklarla karşılaştınız. Herkes şirket açabilir. Hani burada muhasebesel bir destek, hukuksal.
Olmaz mı? Öncelikle nasıl başladığımı söyleyeyim.
Evet, evet, yani lütfen.
<laughs> Şimdi bütçe anlamında ben kimseden yardım almadım. Şöyle yardım aldım.
Hı hı.
Eski müdürüme gittim. Ben dedim şirket kurmak istiyorum. Yani daha doğrusu bu tarzda bir şeyler yapmak istiyorum deyince sana ne lazım dedi. Ben dedim bir masa bana lazım, bilgisayar lazım, bir de bir yer tutacağım dedim. Önce öyle başlayacağım.
Hı hı.
Daha imalata hemen giremem çünkü.
Hı hı.
O da dedi ki ne kadar lazım sana? Dedim ki 5.000 lira falan yeter herhalde dedim. O zamanın parası tabii. Tamam dedi ama birisini çağırdı. Git 5.000 lira yazdı. Ver. Ben böyle şok oldum tabii. Hani hiç beklemiyordum böyle bir şeyi.
Hı hı.
Gerçi o parayı bir şekilde çıkartırdık ama yani hani öyle bir şeyi sunması o kadar şok etti ki beni.
Hı.
Ondan dedik zaten sen bunu dedi 3 ayda vereceksin ben biliyorum dedi.
Motive etti sizi.
Aynen öyle.
Şahane.
Gerçekten de o parayı 3 ayda bir şekilde ben işimi yaparak onu verdim ve o da çok mutlu oldu, ben de çok mutlu oldum işin açıkçası.
Hı hı. Nasıl başladınız peki? Yani onu nasıl değerlendirdiniz ve üretim, fason üretim yaptırdınız?
Nasıl değerlendirdim? Tabii en başta fason üretim yaptım.
Hı hı.
Önceden birkaç müşteri, yani eski çalıştığım yerlerle görüştüm tabii. Yani ambalaja ihtiyacı olan yerlerle görüştüm. Onlar bana tabii destek oldular bu konuda. Öncelikle onlarla başladım.
Yani özel bir çizim, dizayn gibi bir şey.
Biraz. Tabii ki, tabii ki şöyle, zaten geçmişte grafikerlik olduğu için
Hı hı.
onların ne yapmak istediğini de biliyordum.
Hı hı.
Biraz da kendimden de kattım, onlardan da kattım.
Hı hı. Hı hı.
O zaman hatta ilk kutu çalışmamız bir kupanın kutusuydu. Bir firma promosyon yapacaktı kendisi için.
Hı hı.
Kupaya gülen yüz falan koyduk dışına, kutunun yüzüne. Onlar da çok sevindiler, çok beğendiler. Zaten öyle bir ortama götüreceklerdi. Böylelikle ilk defa başladık buna.
Özelleştirdiniz aslında bir de.
Tabii ki.
Harika. Peki burada ilk satış kanalınız ne oldu? Yani siparişi nasıl aldınız? Çünkü online bir kanalda çalışmadınız o dönem. Yani bunun kolaylığı yoktu.
Tabii ki yok. Yani şöyle, birebir görüşmelerle aslında öncelikle başladık.
Hı hı. Hı hı.
Tabii yani bu 17 sene öncesinden bahsediyoruz.
Evet.
O zaman dijital bu kadar önemli ve değerli değildi işin açıkçası.
Doğru. Hı hı.
Olsaydı keşke.
Hı hı.
Birebir görüşmelerle en çok yaptık. En fazla da işte telefon görüşmeleri, aslında fuarlar.
Evet.
En büyük desteğim o aslında. Biraz tabii müşteri ziyareti.
Pandemi döneminde de ama artık şey gördünüz değil mi? Yani fuarlar sekteye uğrayınca, yüz yüze görüşmeler sekteye uğrayınca artık online taraf kaçınılmaz değil mi?
Zaten <laughs>
<chuckles> Evet.
orada en büyük. Zaten aklımızda olan bir şeydi de dijitale geçmek.
Hı hı.
Tabii ki aklım, yani bir web sitemiz vardı, tabii şey vardı.
Hı hı.
Ondan marka patenti aldım bu arada. Kendi firmam için almıştım.
Hı hı.
Yurt dışında tamamıyla markamızı yönlendiriyoruz. Şirket adımız değil.
Sosyal medyayı kullanıyorlar.
Tabii ki aynen öyle. Pandemide artık eğitimlere başladık tamamıyla. Yani dijital eğitimlere başladık.
Hı hı.
İşte nasıl kendimizi daha iyi anlatırız insanlara, dijitalde nasıl anlatabiliriz, yurt içinde veya yurt dışında.
Hı hı.
Bunlarla başlayınca tabii işte sizlerle bir şekilde galiba
Aynı ekosistemin içinde bir araya geldik.
aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Sen.
Şu anda işte en son ürünlerimizi belirledik artık. Yani o aşamaya, 2 senede o aşamaya geldik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ürünlerimizi belirledik. Şu anda numunelerimiz hazır. İşte fotoğraf çekimlerimiz falan yapılacak. Ondan sonra inşallah bu işe sizinle başlayacağız.
Evet, yani yurt dışı tarafı için de aslında hazırlıklarınızı tamamlamanız şahane.
Tabii ki. Tabii ki.
Bu evet, yaşadığınız en büyük zorluk neydi?
Eminim. <laughs> Şahane.
Yani bu 17 yıllık serüvende neler oldu? Dijitalde demiyorum çünkü dijitalde hani sosyal medyada varsınız, bir marka oluştu, web sitesi var, oradan ihracat yapılıyor zaten.
Ya aynen sektör anlamında soruyorsanız ambalaj sektöründe en büyük sorun aslında ithal ürün bizde.
Pazar yerlerine yeni giriyoruz yurt dışı. Evet, ticarette.
Yani kağıt biliyorsunuz ithal.
Hı, doğru.
Yurt dışında olmalıyız gerçekten. Ülkemiz olarak kesinlikle olmalıyız.
Hı hı.
Bu konuda iyiyiz çünkü. Hani Orta Doğu ülkesiyiz gibi onlar belki düşünüyorlar ama aslında biz öyle değiliz. Bunu sadece onlara biraz da anlatmamız lazım. Hani zorluk demiştiniz ya.
Hı hı.
Avrupa'da hep bizi böyle hani bizi daha zayıf görüyorlar bu konuda. Kendimizi bu konuda daha iyi anlatmalıyız.
Siz fiziksel fuarlara çok katıldığınız için aslında bu deneyimlerden
Belki de o yüzden <laughs> evet doğru.
ilerliyorsunuz diyelim.
Aynen, aynen öyle.
Online tarafta böyle bir ön yargının olmadığını en azından evet, evet, bravo, bravo.
İşte zaten önyargıyı kırmak için bu çok önemli.
Hı hı, hı hı,
Ondan dolayı zaten hep böyle evet biz bunları yaparsak onlara kendimizi daha iyi anlat. Çünkü burada sadece görsel önemli.
hı hı.
Görseli ne kadar...
Ürünün kalitesi, önünü çıkartmak.
Aynen öyle.
Hı hı.
Aynen öyle, aynen öyle.
Başka var mı böyle anlatacağınız? Yani kadın olduğunuz için ve üretici ve girişimci olduğunuz için yaşadığınız, böyle paylaşacağınız, ya bu zorluğu yaşadım ama Şöyle de açtım diyeceğiniz bir şey varsa dinleyelim ne olur.
Ya aslında işin açıkçası bizim ülkemizde kadın olunca hani herkes böyle şey gibi düşünüyor ama işte kadın bunu yapamaz veya erkeklerin sanki farklı bir şekilde davranacağını düşünüyor ama kadınlar öyle değil bence.
Hı hı.
Aslında erkekler kadınların olmasını istiyor. Hiçbir zaman onların bir zaman sonra yadırgadığını veya bizi olmasını istediklerini düşünmüyorum. En başta biz aslında korkuyoruz biraz galiba. Bu biraz önceden gelen bir toplum baskısından dolayı belki de bu var.
Anladım.
Atölyeye ilk girdiğimde içerisinde hafif karanlık böyle makineler var.
Hı hı.
Erkekler, tamamıyla erkek.
Hı hı.
Hiç içeride kadın yok.
Hı hı.
Tabii onlar böyle bir kalıyorlar. Hemen üstlerini düzeltiyorlar falan, işte biraz daha çeki düzen veriyorlar. Bu en başta onlar da yadırgadılar.
Hı hı.
Ama sonradan artık şey oldu. Sizin gelmeniz çok iyi oldu. Abla kardeş ilişkisine.
Hı hı. Hı hı.
Sizin gelmeniz çok iyi oluyor biliyor musunuz? İşte burası biraz daha şey oldu. İşte bir şeyleri daha düzeltmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Daha düzgün yapmaya çalışıyoruz. Yani kadın oraya girince sanki ortam daha güzel oldu. Onların söylediklerini söylüyorum. Böyle olunca ben daha çok sevdim bu işi. Yani onların benimsemesi, benim zaten işi sevmem, işi bu hale getirdi.
Hı hı. Kadın eli değdi ve başarınızı artık kabullendiler diyelim.
Aynen. Aynen, aynen, aynen öyle, aynen öyle.
Şahane.
Şimdi hiçbir şekilde yadırgamıyorlar. Hatta kadınların sayısı biraz da artmaya başladı işin açıkçası.
Aa, şahane.
Tabii, tabii, tabii.
Var mı böyle rakamsal bir şey biliyor musunuz?
Rakamsal bilmiyorum ama görüyorum en azından.
Hı hı, hı hı.
Hani birkaç çünkü fasoncum da var.
Hı hı, hı hı.
Onları bir şekilde kontrol etmeye gittiğimde orada kadınları görüyorum ve çok mutlu oluyorum.
Hı hı. Yani kadın girişimciliğin dijitalleşmesi derken tabii ki de zorluklarla aslında karşılaşıyoruz, değil mi?
Evet. Evet, tabii ki.
Siz de bunların aslında üretim aşamasını anlatmış olduğunuz şahane.
<laughs> Korkular var. <laughs> Aynen.
Bundan sonra nedir hedef? Biraz bahseder misiniz Serpil Hanım?
Hedef yurt dışı. Başka bir seçenek yok.
Yurt dışı. Şahane. Peki neden yurt dışı hedeflendi?
Yani yurt dışı. Neden yurt dışı?
Pandemiden bahsettik biraz aslında ama bunun dışındaki nedenler neler?
Pandemi tabii. Pandemiden önce aslında yurt dışıydı. Ben 2010'dan itibaren fuara katıldık ilk defa 2010'da. Orada bizim ilk müşterimiz İspanyol müşteri geldi.
Ha, şahane.
Geldi masaya oturdu, böyle heyecanlandı.
Hı. Hı hı.
Tabii biz daha çok heyecanlandık.
Hı hı.
Biraz daha özel kutular yapıyoruz çünkü biz.
Hı hı.
Biraz sandık, kilitli kutular falan da yapıyoruz.
Hı hı.
Onların kutusunu getirdi. Onların da aynı tarz bir kutuydu.
Hı hı. Hı hı.
Ama bizimkisini görünce, oh sizinkisi çok güzel, ben bunu istiyorum dedi.
Hı hı.
Biz tabii o bunu söyleyince biz daha çok heyecanlandık. Biz ne yapıyormuşuz dedik aslında ve bilmiyormuşuz ne yaptığımızı aslında.
Şahane.
Çok daha güzel şeyler yaptığımızı gördük orada.
Hı hı.
Ve ilk siparişimizi aldık orada ve çok mutlu olduk.
Şahane.
Zaten o bizim, aa evet biz yurt dışına gidebilirmişiz, yapabilir miyiz o fuarda aslında yaşadık. Ondan sonrası da tabii ki çok kolay değil. Yani sakın hani ben bir fuara katıldım, oradan hemen müşteri yağar, öyle bir şey yok.
Hı hı.
Yani ben Almanya fuarına 3 defa katıldım. 3 fuarda ancak 3 veya 4 tane müşteri edinebildim.
Aslında online ticarette de bu fuarların verdiği size hem fiziksel yorgunluk hem biraz daha maddi yorgunluk, külfet. Online ticaretle birlikte o maliyetler azalacak ya.
Size bir şey anlatayım. Şimdi Mayıs ayında işte bir şey anlatayım size.
Hı hı.
Şimdi Mayıs ayında Dubai'ye gittik.
Hı hı.
Ciddi bir para harcadık işin açıkçası.
Güzel bir sohbet ediyoruz bu arada. Çok doğal, doğaçlama.
<laughs> Evet.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Ne demek, rica ederim.
Sırdır bunlar.
Aynen, doğru söylüyorsun.
Buyurunuz.
Dubai'ye gittik. Yani Dubai böyle hani herkes işte yağacak, şöyle sipariş yağacak bilmem ne filan.
Hı hı. Hı hı.
Yani hani ben diğer fuarlarda daha çok aslında memnun kaldım. Hani tabii bu Dubai anlamında söylemiyorum. İnsanlar bir iki yıl içeriye kapandılar.
Hı hı.
Tabii fuarlara aç olduğunu düşünerek gidiyorsunuz. Hani bir şekilde acaba bir pazar daha açılabilir mi diye düşünüyorsunuz.
Hı hı. Tabii, tabii, tabii.
Ama bu bence insanlar daha online'a kaymış bence. O yüzden fuar ziyaretçisinin önceki gibi çok olduğunu düşünmedik bu fuarda.
Çok.
Hatta dedik ki biz keşke, yani döndüğümüzde şunu düşündük. Keşke aynı bütçeyi online'da harcasaydık.
Depo ve fulfillment kısmına ayırsaydınız.
Yani ben düşünemiyorum. Yani şu an hatta aldığım bu son 3 aydan beri hani sırf bu konuya da yöneldiğimiz için aldığım bilgilerle ben dedim ki bir daha herhalde katılmayacağız fuara diye düşünüyorum.
Doğru.
Çünkü hani tabii ki birebir çok önemli.
Hı hı, hı hı.
Hani ne olursa olsun, dijital olsa da biz insanız, mutlaka bir sosyal, hele bizim ürünlerimiz biraz böyle dokunmak gereken özel dizaynlar olduğu için dokunmak gereken ürünler.
Özel design. Hı hı.
Ama yine de online, online, online.
Şahane. Sizin ürünler çok özelleştirmeye de aslında elverişli ürünler.
Evet. Aynen, aynen.
Dolayısıyla online tarafta da dediğim gibi biz de ambalaj sektöründe deneyime sahip olduğumuz için gerçekten çok rekabet gücü olan ürünler aslında olduğunu söyleyelim.
Evet. Evet.
Serpil Hanım başta çok tereddüt etti. Ya ben ne anlatacağım ki hani estağfurullah.
Aynen. <laughs> Evet, gerçekten öyle şu an ne konuştuğumu bile bilmiyorum aslında.
Evet, evet. <laughs> Estağfurullah. Hangi bilgimle dedi kendisi ki çıkardığımız ve sohbet ettiğimiz tüm Girişimci kadınlarımız gerçekten çok alçak gönüllü bir şekilde neyi anlatayım ki diyorlar ama başarılarınız aslında çok ortada.
Evet.
Bu nedenle oluşturmuş olduğumuz aslında bu birliktelikle birlikte, bu sinerjiyle birlikte diğer arkadaşlarımıza destek olacağız.
Evet.
Yani biz burada projenin aslında sizlerle ilk tanıtımını yaparken bunun diğer adımlarında da hem fiziksel hem online'da sizlerle tüm kitlelerimize ulaşıyor olacağız.
Tabii ki. Tabii ki.
Kadınların dijitalleşmesine destek olacağız diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Yani zor görülen, kadın olduğumuz için zor görülen şeylere katlanmak bizim zaten ruhumuzda var. Yani biz zaten zoru seviyoruz. O yüzden hele ki benim sektörümde diyeyim, imalatta erkek egemen bir yerde olup da bir kadının orada olmasını eğer bir kadın yapabiliyorsa, hele ki bu konuda hiç tecrübesi olmayan bir insan yapabiliyorsa zaten ben birçok kadının birçok yerde birçok şey yapacağına inanıyorum.
Vazgeçmiyoruz mu diyelim. Şahanesiniz. Aslında gizli kalan o kadar çok örnek var ki, değil mi?
Var tabii ki.
Yani burada bizim kadromuzda çok daha iş dünyasından listemizde bize destek olan, bilinen kadın girişimcilerimiz de var.
Eminim. Evet.
Onların videolarını da yayınlayacağız, emin olun, ama ilk etapta hani sizler gibi böyle aslında içimizde olan ama kendilerini çok duyurmamış kadın girişimcilerimizi duyurmayı ve diğer kadın girişimcilerimize bu şekilde dokunmayı tercih ettik diyelim.
Evet. Evet.
Peki önümüzdeki hedefimiz ihracat dedik ve online'da daha da büyümek dedik.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Aynı ürün grubunda devam ama, değil mi?
Yani evet, ürün grubunu, şimdi ben sevdiğim işi yapmak istiyorum, bildiğim işi yapmak istiyorum.
Hı hı.
Tabii ki ürün grubu, birçok ürün var. Gördüğümüz, hani her yerde gördüğümüz şeyler var.
Hı hı. Hı hı.
Ama insanın bence bildiği işi yapması bana göre daha iyi geliyor.
Hı hı.
Çünkü neye karşı, zorluklarına karşı gelebileceğin, hani herhangi bir zorluk çıktığında nasıl davranacağını biliyorsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O zaman bence bildiğin iş, yani sektör olarak yine aynı sektör. Tabii biraz daha yenilik katarak.
Hı hı.
Yeni sektör, yeni sektör değil. Ben kendi işimi seviyorum ve kendi işimi satmak istiyorum.
Hı hı.
Ürünlerimi satmak istiyorum. Çünkü yenilik yaparak tabii ki. İnsanlara daha güzel ürünler vererek, daha güzel tasarımla, daha yenilikçi ürünlerle ve çevreye en büyük şey tabii ki çevreye duyarlı.
Evet. Hı hı.
Biz çünkü bütün belgelerimizi de aldık ve belgeli olan yerlerle çalışıyoruz. En büyük uluslararasında biliyorsunuz bu çok önemli.
Tabii tabii. Ülke bazlı da önemli.
Evet, evet, çok önemli.
Her ürüne göre de değişiyor. Bu konuda da aslında desteklerimizi sunarız yine.
Aynen öyle. Aynen öyle. Çevre dostu olması çok çok önemli.
Doğru.
Artık uluslararası buna inanılmaz önem veriyor ve bizim de bu konuda kesinlikle
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir şekilde duyarlılığımızı daha fazla arttırmamız gerekiyor ve bunu daha fazla duyurmamız gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Konudan konuya atlıyorum ama
Yok yok, gayet iyiyiz. Buyurun, devam.
o yüzden kendi ürünüm.
Şahane. Online'da da bir şeyin altını çizelim mi? Aslında sizin ürünler çok kişiselleştirmeye yatkın ya. Demin de söyledik aslında.
Evet, evet, aynen.
Şimdi siz fiziksel satış tarafında, tamam mı?
Hı hı.
Yani gittiğiniz fuarlarla aslında ürünün geri bildirimlerini hemen alamıyorsunuz.
Hı hı. Tabii ki, evet, aynen.
Ancak online tarafta baktığınızda size çok kısa sürede geri bildirimler dönüyor.
Evet. Aynen.
Birincisi bu.
Evet, çok iyi bir noktaya vurdunuz, evet.
Evet, insanların aslında neyi istediklerini görebiliyorsunuz.
Tabii ki.
Sizin ürününüzü satın alanlardan da görüyorsunuz, rakip analizi yaptığınızda da görüyorsunuz.
Aynen öyle.
O yüzden dijitalleşme diyoruz ki önemli fiziksele göre.
Çok önemli. Aynen.
Doğru mu?
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani fuarlarda şöyle. Biz mesela fuarlara katılıyoruz veya yurt dışı gezilerimiz oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Sadece fuarla değil tabii, yurt dışı gezilerimiz oluyor veya yurt içi gezilerimiz oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İnsanlara ürünlerimizi sunuyoruz veya yenilik bir şey yaptıysak, işte çekmeceli kutular yapıyoruz biz mesela, daha farklı kutular yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yenilikle gittiysek insanlara tanıtıyoruz ama insanlar hemen kabul etmiyorlar tabii ki.
Doğru.
Yani şöyle bir gardını alıyor ama buna bir düşünme zamanı gerekiyor veya onun ürününe uyar mı uymaz mı hemen karar veremiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu da tabii zaman alıyor. Ama sizin dediğiniz gibi dijitalde öyle değil. Hazır bir ürün var orada, sunulmuş bir ürün var.
Evet. Evet.
Kişi zaten orada hemen algısında bu benim ürünüme uyabilir diye. Bir de çok kişi geldiği için oraya biz sadece yurt dışı fuarına gittiğimizde veyahut firma gezilerine gittiğimizde saysanız 20 kişiye gidebiliriz.
Hı hı.
Veya fuarda bize en fazla 200-300 kişi gelebilir. Ama online'da sizi binlerce insan görebiliyor.
Binlerce trafik alıyorsunuz.
Aynen. O binlerce insandan mutlaka bir şeyler çıkar.
Saatlik de alıyorsunuz, günlük de. Hı hı, hı hı. Doğru.
Ve bu da bundan dolayı çok önemli.
Harika. Şeyi de belirtelim, birçok B2B dediğimiz pazar yerinde, yani toptan satış pazar yerlerinde aslında sektör ve ürün bazlı yine fuarları var. Online fuarlar var.
Tabii ki. Tabii ki.
Dolayısıyla ürününüzün ve mağazanızın başarısına göre o online fuarlara katılabiliyorsunuz.
Tabii ki.
İşte ilk sayfada fuar alanında ürününüzü sergileyebiliyorsunuz.
Evet.
Bunlar da oldukça önemli. Tabii ki arka tarafta pazar yeri dinamiklerini de doğru bilmek, ona göre organize olmak gerekiyor.
Çok önemli. Evet.
Bugün Serpil Hanım'la birlikteydik.
Evet.
Serpil Hanım'ı dinledik. Bizim ortak amacımız bir, dijitalleşmeyi hedef edinmiş girişimci kadınlara destek olmak.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bir diğeri de aslında dijitalleşmiş başarılı girişimci kadınlarımızın konuk olması ve diğer kadınlarımıza mentörlükler yapması. Bu nedenle hep beraber diyoruz ki hadi girişimci kadınları dijitalleştirelim.
Dijitalleştirelim.
Aynen.
Evet.
Ve Navlungo İşbirliği ile ETradeGlobal İşbirliği ile gerçekleştirmiş olduğumuz bu seriyle size %15 gönderilerinizde kadın girişimciler üzerinde indirim sunuyoruz.
Şahane bu.
Ve tekrar ediyorum, Amerika gönderilerinizde hem depo hem de fulfillment'ta %50 bir indirim hizmeti sunuluyor.
Evet.
Başvurularınız için bir link ekleyecektir arkadaşlarım. Videolarda ya da işte sosyal medya hesaplarımızda buradan ilerleyebilirsiniz. Buyurunuz.
Aynen öyle. Az önce ben sadece Avrupa Avrupa dedim ama Amerika'da çok iyi bir pazar bu arada. Ve buna da çok sevindim.
Evet, bunu da konuşalım.
<laughs> Aynen, evet.
Sizin sektör için en azından bizim kanıtlanmış başarılarımız var diyelim.
Evet.
Ürünle ilgili tüyo vermiş olduk bu arada arkadaşlar.
Aynen öyle.
Bunu hiç yapmak istemiyordum ama peki.
<laughs> Neyse. <laughs> Tamam. Tamam.
<laughs> Tamam.
Çok çok teşekkür ederim Sevtap Hanım.
Bütün ambalajcılar yazacak bu arada kesin.
Ay, yandık. <laughs> Yandık. Evet, tamam.
Peki ben çok teşekkür ederim katkı sunduğunuz için.
Ne demek?
Bundan sonraki tüm aşamalarımızda sizi görmek istiyorum.
İnşallah katkımız olur bütün kadınlarımıza.
Elbette ki çok sevindim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.